Memurlarahaber kanalından hepinize güzel bir gün diliyorum. Arkadaşlar, Sağlık Bakanlığı'nda çalışan işçi arkadaşlara önemli bir duyurumuz var. Çoğunuz belki biliyorsunuzdur ama bilmeyen arkadaşlar adına. Arkadaşlar, 20 hizmeti olan kadın, 25 yıl hizmeti olan erkek işçilere mütakip ay bir aylık ücretleri tutarında teşvik primi ödeniyor. Bildiğiniz üzere Sağlık Bakanlığı'nda eğer 20 yıl hizmetinizi doldurduysanız kadın işçiyseniz ve 25 yılınızı doldurduysanız erkek işçiyseniz bir aylık ücret tutarında para arkadaşlar hak ediyorsunuz. Geçen yılda bu aylar bu videoyu yapmıştık ama bunu biz her sene yapmaya devam edeceğiz. Çünkü bilmeyen arkadaşlar aranızda olabilir. Bakın ekranda gördüğünüz bu dilekçeyi vereceksiniz kendi kurumunuza arkadaşlar. Nedir o? Sağlık Bakanlığı atıyorum İstanbul İl Sağlık Müdürlüğü'ne, işte Çapa Tıp Fakültesi Hastanesi Başhekimliğine gibi hangi hastanede çalışıyorsanız. 25 Mayıs 2022 tarihi itibariyle hastanemizde sürekli işçi kadrosunda çalışmaktayım. Yürürlükte bulunan toplu iş sözleşmesinin 47. maddesi gereğince kurumda bir fiil başka kamu kuruluşlarına geçen çalışma süreleri de dahil olmak üzere 20 yıl hizmet olan kadın ve 25 yıl hizmeti olan erkek işçilere mütakip ay bir aylık hizmetleri ücretleri tutarında teşvik prim ve bir hizmet plaketi verilir. Bu madde doğrultusunda 20-25 yılımı doldurmuş bulunmaktayım. Gereğini bilgilerinize saygılarımla arz ederim. Ad, soyad, imza arkadaşlar. Dolduruyorsunuz ve bu dilekçeyi kurumunuza veriyorsunuz. Bu dilekçeyi ben de yazmak istiyorum diyorsanız arkadaşlar şu an hemen burada videoyu durdurun. Ekranda alın bir kağıt kalem yazın bunu arkadaşlar. Dilekçe bu şekilde olacak, bilginiz olsun. Ve kurumunuza veriyorsunuz bir maaş. 20 ve 25 yıl doldurduğunuz için bir maaş teşvik primi alıyorsunuz. Bir de yanında hizmet plaketi de alınıyor. Yani hem maddi hem manevi güzel düşünülmüş bir olay. Bunu toplu iş sözleşmesine koyan kimse zamanında, vakti zamanında kendilerini kutluyoruz. Hangi sendikaysa. Ben şu an kendi şahsım adına bilmiyorum hangi sendika olduğunu ama geçen yıl da biz bunun videosunu yapmıştık. Güzel düşünülmüş. Umarız diğer kamu kurumlarına da örnek olur. En azından 20 yılını doldurdun, 25 yıl doldurdun. Hem plaketin oluyor hem de bir maaşla ödüllendiriliyorsun arkadaşlar. Evet, bunu sizlere videolaştırmak istedik. Bilmeyen arkadaşlarınıza bu videoyu izletirseniz en azından onların da bilgisi olur arkadaşlar. Hayırlısı olsun. Bütün kamu işçisi arkadaşları kanala abone olmaya davet ediyorum. Şu an 60 bin aboneyi geçtik. Hepinize teşekkür ediyoruz. İlginize, alakanıza layık olmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Yine biz videolar üretmeye kamu işçileri adına devam edeceğiz. Hepinizi kanala abone olmaya davet ediyorum. 100 bin abone olalım. Sesimizi her yere gümbür gümbür duyuralım diyorum. Kalın sağlıcakla arkadaşlar.